Yani tabii Macron'un açıkladığı hem özür diledi aslında, sizi yanlış anlamış olabilirim, hatta tam olarak anlamamış olabilirim dedi. Çünkü kriz sırasında Macron'un krizi yönetme biçimi gerçekten tecrübesizdi. Tecrübesiz olduğunu aslında gösteriyordu. Hatta Macron'un bizatihi bu gösterilere yönelik kişisel yaklaşımının gösterilerin daha fazla alevlenmesine neden olduğunu düşünenler de var. Tabii geri adım, tam bir geri adım. Aslında kendisi bunun geri adım olmadığını, ne yaptıysam ülkem için yaptığım şeklinde bir açıklama yapmasına rağmen ortaya koyduğu ekonomik modelde verdiği tavizlerin o anlamda göstericilere bir ölçüde bir alan açabileceğini ama yeterli olmadığı ortaya çıkıyor. Tabii sokak gösterilerinde gruplar çok farklı olduğu için lise öğrencileri de bunun içerisinde yer aldı. Biliyoruz Fransa bu bakımdan ciddi tecrübelere sahip, olumlu veya olumsuz tecrübelere sahip. Birçok bakımdan öğrenciler, öğrenci kitleleri Fransa'da büyük dönüşümlerin, sosyal siyasal dönüşümlerin ortaya çıkmasına neden olmuş. Dolayısıyla şimdi de sokakta yerini alıyorlar ve eğitim sisteminin özellikle Fransa'da öğrencilerin sınav sistemindeki yaşadığı zorluklar, üniversitenin sınav sisteminin olmayışı, özellikle alt kesimdeki kitlelerin, öğrencilerinin bu üniversitelere girmesinin önünde çok ciddi bir engel. Dolayısıyla eğitim kalitesinde daha üst sınıfa sürekli yer açan bir eğitim sisteminin olduğunu, kitlelerin bundan çok fazla yararlanamadığını görüyoruz.
Ya bu sarı yeleklilerin çocuklarının olduğundan bahsediliyor çoğunluğunun liselilerinde, öğrenci protestolarına katılanlarında.
Tabii, doğru. Orada da muhtemelen eğitim de bir kriz alanı olarak ortaya çıkacak. Yani bu bir ekonomik kriz gibi gözükse de Fransa'nın bütün süreçleri yeniden düşünmesi gereken bir büyük bir Fransa krizine dönüşüyor.
Evet. Evet. Peki.